BEŞİKTAŞ.
Evet.
Evet sayın seyirciler, bilindiği üzere ülkemizin üç büyük kulübü Gazi Paşa'mızda üç büyük taraftardan başka değerlendirecek yoktur. En küçük kardeşimiz Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş'ın tarihini biliyor. Yakın zamanda Tüpraş Stadı ziyaret etti, yakından gördü. İşte benim eski öğrencimdir kendisi ama hasta Fenerbahçeli, saygımız sonsuz.
Çok şükür.
Biz de 43 yıldan beri Galatasaraylıyız. Bu yönde bir program yapmayı düşünüyoruz. Şimdi düşüşte olan bir Beşiktaş, yükselişte olan bir Fenerbahçe var. Bugün kozlarınızı paylaşacaksınız. Tüpraş Stadında Beşiktaş bugün neler yapar? Mikrofonu önce küçük kardeşimize veriyoruz. Buyur Doruk.
Tamam mı? İlk önce ben sana bir şey diyeceğim.
Tabii ki buyur söyle.
Sen yarın maça mı gideceksin? Galatasaray ne yaptın?
Ben yarın maça gidemeyeceğim. Sivas deplasmanı biraz eksi 20 derece soğuk olduğu için inşallah ilerleyen maçlarda seyredeceğiz.
Ağlasana burada da ağlasana maçın yerini değiştirin diye.
Maçın yerini değiştirmeleri talep ettik. Biz Galatasaray olarak biraz üzülüyoruz. Genelde Sivas maçlarımız çok ağlıyoruz.
Ağ. Çok ağlıyoruz be. Heh.
Sivas maçlarımız soğuk zamanlarda geçiyor ama önceki maç Beşiktaş Fenerbahçe maçı, onu rahat bir şekilde çekirdeğimizi kolamızı koyarak seyredeceğiz.
Ha?
Ama ne diyoruz? Biz bugün herkes Kara Kartal, oley. Biz
Bak gördün mü? Direkt renk değiştirdi. Bu kalemun direkt renk değiştirdi.
evet, biz bugün Beşiktaşlıyız.
Bugün siyah beyaz oldu bir anda.
Siyah beyazlıyız.
Tamam da.
Buyurun.
Sen bizi desteklesen de önemli değil. Beşiktaş her zaman çok iyi bir takım.
Aferin, doğrudur. Ama biz yine bir destekliyoruz sizi.
Yani sen desteklesen de desteklemesen de Beşiktaş bu maçı alacak.
İyi bakalım. Evet, yorumlarınızı devam edelim. Ne düşünüyorsunuz takımla alakalı?
Ya bence güzel, güzel oynayacağız. Çünkü niye? Hem zaten çok çalışmışlardı derbi maçı olduğu için. Bir şey daha, hem oyuncuların da parasını sonunda bir ödemişler.
Evet. Yani Beşiktaş'tan bugün biraz yükseliş bekliyorsunuz. Maçı kazanacağız diyorsunuz. Peki.
Peki Doruk, Galatasaraylıların seni desteklemesi, Beşiktaş'ı desteklemesi senin hoşuna gidiyor mu? Ben mesela Fenerbahçeli olarak ben ne görüyorum? Bir tane bu kalemi görüyorum. Beşiktaş Fenerbahçe'nin yerinde olsaydı Fenerbahçe'yi desteklerlerdi. Neden? Çünkü onlar her zaman renk değiştirir. Her zaman ne işine gelirse onu yaparlar. Çok renk değiştirirler.
Tarihte çok olmuştur. İki takım maç yaparken üçüncü takım menfaati hangi takımı uygun görürse onu destekler. Bunu Beşiktaş da yapmıştır, Fener de yapmıştır, Galatasaray da yapmıştır.
Sen ama sen forma bile giyersin yani.
Bu böyledir.
Sen o kadar fanatikleşiyorsun.
Ama bugün ben bugün Fenerbahçe'yi desteklesem ne olacak?
Bir anda Beşiktaşlı oldun ya.
Beşiktaş'ı desteklerim ki tökezlesin, ben de Sivas'ı yeneyim, puan farkı 6'ya çıksın. Amacım bu. Buyurun. Evet, aynı soruyu size soruyoruz Osman Bey.
Evet.
Bugün deplasmanda zorlu bir deplasman. Beşiktaş adı şanı büyük bir kulüp.
Evet. Saygı duyuyoruz.
Saygı duyuyoruz. Galatasaray maçı öncesi, yani Sivas maçı öncesi bir Beşiktaş çıkartması yapacaksınız.
Ne düşünüyorsunuz?
Bizim İnönü çıkartmalarımız meşhurdur zaten. Şu an Doruk hatırlamaz ama hatırlayanlar hatırlar.
Evet.
Bizim İnönü çıkartmalarımız meşhurdur. Ama her zaman zor maç olmuştur bizim için. Beşiktaş maçları Galatasaray maçlarından daha zor olmuştur. Galatasaray'ı tokatlayıp geçtiğimiz zamanlar çok olmuştur ama Beşiktaş zor. Bir de bugün çok önemli bir maç bizim için.
Çok.
Eğer kazanırsak yarın Galatasaray oynamadan önce puanlar eşit bir...
Zaten Galatasaray'ın o maçta eli ayağı titrer kalır.
Aynen öyle. Ama soğuktan mı titrer yoksa korkudan mı titrer?
Korkudan.
Ha, soğuktan da titrer bence. Soğuk ya. Değil mi?
Eksi 20 dereceymiş.
Eksi 20 derece.
Ama stat alttan ısıtmalıymış, üstten kapalı. Pek etkilenmiyor.
Üstte nasıl kapattılar?
Hafif şöyle kapalıymış stat.
Kapattılar mı?
Üstten, evet.
Yani Allah'ımıza dua ediyoruz. Yarın Sivas'ta soğuk, karlı bir kış günü olur.
Bak aynı şeyi söyledi, görüyor musun? Sivas'ı destekledi gizli bir şekilde.
Allah Sivas desteklemedim ya.
Sivas bizi yenecek, Galatasaray puan kaybedecek, Fenerbahçe aynı benim bugün Beşiktaş'ı desteklediğim gibi.
Sivas'ı desteklemedim. Mevsim değişiklikleri var ya ülkemizde.
Tabi olabilir, olabilir.
Kışın kar yağsın abi ya, kışın yağmur yağsın.
Ben şunu anlamıyorum. Sivas 3 yıldan beri biz niye kışın değil Sivas'ta oynuyoruz da Fener ve Beşiktaş bahar ve sonbahar aylarında oynuyor? Federasyondan da
Peki sen neden ilk yarıda 6 tane dışarıda maç oynarken Fenerbahçe 8 tane dışarıda maç oynadı?
Abi fikstürün durumu ben şunu diyorum.
Şimdi fikstür durumu işte.
Ama 3 sene oluyor Sivas'tan aynı yerde oynuyoruz. Sonra şunu söyleyeceğim. Olası bir yenilgide ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Galatasaray da Sivas'ı yenerse puan farkı 6.
Puan kaybında mı?
Sonra yine diyecek misiniz? 28 şampiyonluğumuz var. İşte biz şuralarda şöyle
28 şampiyonumuz zaten var da puan farkı suni.
Zaten var mı?
Puan tabii ki de var. Puan farkı. Sen az önce neleri neleri anlatırken o oyuncuların Metin Oktay'ın şampiyonluğunu nasıl kabul etmezsin ya?
Metin Oktay değil.
Metin Oktay'ın şampiyonluğunu nasıl kabul etmezsin ya?
Ben 1988'den anlattım.
Bak bunlar efsanemiz dedikleri adamın şampiyonluğunu kabul etmiyorlar, yazmıyorlar oraya. İşte böyle de ikiyüzlüler işte.
Tamam şöyle anlatayım, arz edeyim kardeşim, güzel kardeşim, şöyle arz edeyim. 1959 yılında FIFA, UEFA bizi tanımış. Bunları benim ninemin kızlık zamanındaki bilmem ne zamanlarını 1900...
Neden Beşiktaş'ın 2 tane şampiyonluğunu aldılar o zaman?
Bunlar Şampiyonlar Ligi'ne katılmış o zaman. Şampiyonlar Ligi'ne katıldığı için ve UEFA kabul ediyor. Seni UEFA tanımıyor. Seni tanımıyor.
UEFA nasıl beni tanımıyor? Nasıl tanımıyor ya?
Seni şampiyonluktan tanımıyor. Anladın mı?
Yok, gayet de tanıyor.
Onun için o konumu sonra konuşalım.
Konu o değil. O soruyu soru.
Sonra konuşalım. Biz bugün, ben son 5 derbiye baktım. Bir Vodafone Park'ta 4 beraberlik var. Ben bugün gollü bir beraberlik bekliyorum. Teşekkür ederiz.
Tamam da dur. Yaralı Kartal'dan korkulur.
Evet. Bana demedin onu.
Doğru, doğru.
Kime dedim bunu? Yaralı Kartal'dan korkulur.
Fenerbahçe'nin.
Evet. Ne diyorsun bu? Yaralı Kartal'dan korkulur lafına.
Evet. Yaralı Kartal'dan korkulur. Buna saygı duyarak akşam 3-2 maçı alacağız. Teşekkürler.
Şimdi Kartal mı? Kanarya, yani bunları karşılaştırırsak kim kimi yenecek?
4-3 Beşiktaş yener.
4-3'lük.
4-3.
4-3 Beşiktaş.
Ben de gollü bir maç bekliyorum.
Ben de 2-2 beraber kalacaklar diyorum.
Sert bir maç bekliyorum. 2-2.
2-2.
Şu an beraber kalmalarını istiyorsun. Ayrıca hayır yenmemizi istemiyorsun biliyorum.
Ben yenmenizi istiyorum.
Şu an iki takım da puan kaybetsin istiyor.
Yenmek benim açımdan daha güzel olur. 6 puan. Beraber kalırsak 5 puan olacak. Güzel kardeşim.
O desene, sorsana Osimhen'i birisi alıverirse ne yapacaksın diye devre arası.
Osimhen alamıyor. Mayıs'a kadar bizde.
Osimhen alırsalar direkt çökerler.
Peki sizler ikinize soruyorum. Bir Osimhen'iniz var mı? Bir Icardi'niz var mı? Bir Muslera'nız var mı? Bir Gabriel Sara'nız var mı? Lucas Torreira'nız var mı?
Ecnur
Davinson Sanchez'iniz var mı? Var mı, var mı, var mı? İşte yapı budur.
daha yapılı.
Yapı bu. Yapı diyorsanız yapı bu. Son dakikada Osimhen'i Napoli'den koparmak yapıdır.
Daha yapılı.
Yapı budur. UEFA Kupası'nı almak yapıdır. 24. şampiyonluk yapıdır. 18 Süper Türkiye Kupası almak yapıdır. 5 yıldız olacak, gerçek 5 yıldız bu. 4 yıldız şu anda. Bak şurada 3 yıldız diye güvenemiyor. Doğru. Şu doğru. Lütfen. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.